Türkmenistan Halk Konseyi'nin yıllık olağan toplantısı Milli Lider Gurbanguli Berdimuhamedov'un başkanlığında yapıldı. Maslahat Sarayı'ndaki toplantıda sosyal refahın artırılması, ekonomik büyümede istikrarın sağlanması ve idari düzenlemeler ele alındı.
Türkmenistan Milli Meclisi üyeleri başkent Aşkabat'ta toplandı. Milli Lider Gurbanguli Berdimuhamedov, bağımsızlık ve kalıcı tarafsızlığın ülke siyasetinin temel doktrini olduğunu vurgulayarak konsey toplantısını açtı. Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov ise yılbaşından bu yana gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin yüzde altı virgül üç seviyesinde seyrettiğini açıkladı. iki bin yirmi beş Sosyoekonomik Kalkınma ve Yatırım Programı kapsamında yıl sonuna kadar on bir nokta dört milyar dolar sermaye yatırımı öngörüldüğünü aktardı. Toplantıda Arkadağ şehrinin akıllı şehir konseptinin ikinci etabının sürdüğü, Aşkabat ve vilayetlerde yeni okul ve sağlık tesislerinin inşa edildiği bilgisi paylaşıldı. Enerji ve sanayide Galkınış sahasında üretimin artırılması, Tapı gaz boru hattı çalışmaları, Türkmenbaşı rafineri kompleksinde yeni yükleme rıhtımının devreye alınması öne çıktı. Halkın yaşam standartlarını artırmaya dönük idari düzenlemeler de ele alındı. Bazı kasabaların ilçeye dönüştürülmesine ilişkin öneriler meclise görüşülerek karara bağlandı. Tarımda yıl içinde bir virgül dört milyon tonun üzerinde buğday elde edilirken, pamukta bir milyon iki yüz elli bin ton ürün beklendiği kaydedildi. Toplantının ardından devlet ödülleri Cumhurbaşkanı tarafından takdim edildi.